Hepinize merhaba Only Aden izleyicileri, ben Aden ve bugün gördüğünüz gibi Siren Head değil Petrol Head oynayacağız. Ve bugün Petrol Head'de nasıl hızlıca para kasılır onu göstereceğim size. Çok basit. Ben bu arabayı ve modifiyesini, bu arabayı ve modifiyesini ve son olarak da bu arabayı ve modifiyesini, bir de şu var. Bunları full kastım. O yerden kastım. O artık oyunun açığı denmez buna ama o taktikle kastım. Buradan zamanlı yarış moduna giriyoruz. Bakın park değil. Zaten çok az yapmışım. Zaten bıraktım Petrolhead'i ama yine de ara sıra falan alıyorum o çok drift atan arabayı. Drift atmaya çalışıyorum, atamıyorum, kaza yapıyorum falan. Bu zamanlı yarış moduna gireceğiz. Hemen şöyle yapalım ve buradan bu önemli. 21. yere giriyoruz. 21. bölüme giriyoruz. Bunu tekrar tekrar oynuyoruz. 3900 veriyor tamamladığınız zaman. Ama bu oyunda şöyle bir şey var. Diğer oyunlar gibi değil. Bir iki kez reklam izleme hakkınız değil. Bayağı bir 10-11 kez reklam izleme hakkınız oluyor. Ve reklam izlediğinizde de iki katı verdiği için 8000 diyelim. 7800 değil de 8000 diyelim. Ve yaklaşık 3 dakikada falan reklamı da katarsak 3 dakika, 2,5 dakikada 8000 kasıyorsunuz. Ve bunu çok hızlı ve çok tekrar edecek şekilde yaptığınız zaman da artık paranızın nasıl hızlı arttığını izlemek kalıyor size. Neden bu level? Çünkü diğer levellerde fark ettiyseniz zaten petrole de oynayanlar bilir. Diğer zamanla yarış modu levellerinde dönmeler var. Bir sürü şuradan dön, buradan dön, böyle hız yap, şöyle hız yap. Ama bunda hiçbir dönme yok zaten şu anda görüyorsunuz. Sadece böyle gördüğünüz gibi dümdüz gidiyorsunuz. Başka hiçbir şey yok ve finish'e geldik bile. Gördüğünüz gibi 3900 ve reklam izleyince de 7800 paranız oluyor. 7800 kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir 10-15 saniye tam bakmadım ama çok kısa süren bir reklamla paramı ikiye katladım. Ana menü diyelim. Sıradaki demeyeceksiniz. Bunda böyle bir kötü yanı var. O sağda ve solda iki tane buton var. Ortaya da tekrar oyna gibi bir seçenek ekleseler de daha hızlı yapardık bunu. Ama eklememişler. Şimdi ana menü diyeceğiz. Tekrar oynayacağız. Gördüğünüz gibi 153.000 oldu. Ben şimdi bugün bir tane de şöyle Passat alacağım. Şöyle oyun kastı. Oyun kasıyor. Evet, bütün arabalara girdim yanlışlıkla.
Şöyle profile girdik yanlışlıkla da. Evet. Buradan bulalım o zaman. Tamam. Bu BMW ne lan? 68 binmiş. Ya kötü ya. 215 bin kilometre yapıyor. 215 bin diyorum. 215. Şunu alalım. 60 bin geç. Bir modifiye çakalım hemen. 93 binimiz kaldı. Neredeyse 100 binlik bir modifiyeye uğrayacak bu. Şöyle siyah yapalım. Ya da kırmızı mı yapsak? Şöyle. Hangi renk olsun? Sarı mı? Sarı değil de yeşil güzel gibi. Tamam, mat mı peki? Krom mu? Kendim yoksa krom. Krom güzel. Neyse ben bunu bir modifiye edeyim, geliyorum. Evet, modifiye yaptım. Böyle bir araba oldum. Şimdi farını da göstereyim size. Gördüğünüz gibi bir de sesini dinleyin isterseniz. Evet, sesi de böyleydi. Şimdi hemen kariyer diyelim. Bir de bununla yapalım. 21. Unutmayın, 21. leveli tekrar tekrar oynuyorsunuz ve paranızın artışını izliyorsunuz. Bu kadar basit bir taktik. Videoyu da kısa tutacağım. Bundan sonra kapatacağım direkt. Çünkü zaten ne kadar uzun olabilir bir video. Hemen şöyle yapalım. Hatta bunda foto modu yoktu değil mi? Aynen. Böyle şekilli yapalım diyecektim ama. Orada bakalım, bunun drifti de Camaro gibiymiş. Bu kırmızı kırmızı araba gibiymiş. Evet. Gördüğünüz gibi Passat'ımızı da aldık. Sizlerin göz önünde. Evet. Ben bitireyim burayı. Hemen hızlıca. Yani çok zaten hızlı bitirilen bir yer. Eğer çok hızlı bir arabanız varsa çok daha hızlı bir şekilde bitirirsiniz. Zaten siz bakarsınız o ilkteki bitirme süremle, bitirme saniyemle kaç saniye kala bitirmişim. Bu arabayla kaç saniye kala bitirmişim. Onun farkı bayağı bir, bayağı bir demeyeyim de bir 3-4 saniye vardı büyük ihtimalle, ya da 1 de olabilir, 2 de olabilir, bilmiyorum. Evet, bitirdik. Böyle lastikler de bug'a girebiliyor gördüğünüz gibi. Zaten görmüşsünüzdür. Şimdi paramı 2'ye katlıyorum ve geliyorum. Geldim. 8000 paramızı aldık. Ana menüye gidelim diyelim. Ve videoyu da burada bitirelim. Evet. Güzel izleyicilerim benim. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Öğretmişimdir umarım. İhtiyacınız olduğu zaman bu taktiği uygulayabilirsiniz. Ben mesela çok istiyordum böyle bir sürü arabam olsun. Şu an gördüğünüz gibi yani 6, 3, 7 tane arabam var. Ve hepsi de modifiyeli yani, öyle diyeyim. Bir tek bunu modifiye etmedim. Şu modifiyeli bu arada. Bir bunu modifiye etmedim. Bu da çok boktan yani. Bunu da modifiye edecek kadar düşmedik arkadaşlar. Ama ona da edebilirim, bilmiyorum. Etmeyeceğim ama ya cidden. Çok kötü bir araba çünkü. Neyse, dediğim gibi böyle paraya sıkıştığınız anda bir sürü böyle şey izleyerek, video izleyerek, bölüm geçerek çok paranızı bayağı da bayağı bir çoğaltabilirsiniz. Ve benzin işine gelecek olursak, benzin işi de normal oyunlarda yakıtı doldur diyor ya reklam izleyerek. Normalde şu an mesela 7 benzinim var. 7'de 8 yani ya siz şöyle hayal edin, 6'ya 8 yani 2 tane var benzinimin fullenmesine. Asfaltta mıydı? Bir oyunda bir tane izliyorsunuz reklam, bir şey geliyor. Bir benzin geliyor. Yani 7'de 8 oluyor. 6'da 8 iken 7'de 8 oluyor benzinim. Ama bu oyunda isterse 0'a 8 olsun, isterse 5'e 8, isterse 7'ye 8 olsun, direkt fulleniyor. O da bir artı ve çok çok kez de zaten tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz reklamı. Neyse, o zaman bay bay.